Floortime nedir? Floortime çocukların gelişimsel süreçlerini, bireysel farklılıklarını göz önünde bulundurarak karşılıklı etkileşim ile bilişsel, sosyal ve duygusal gelişimlerini desteklemeyi amaçlayan bir yaklaşımdır. Kapsamlı bir programın kalbidir. Çocukla ortak bir dünyada olmak, çocuk ve dünya arasında bir bağlantı kurmak demektir. Çocuğun isteklerine ve ritmine katılmak, çocuğun ilgi alanlarını takip etmektir. Takipçi veya araya giren kişi olmak demek değil, bir oyuncu gibi aktif katılım gerektirmektedir. Yoğun ve birebir uygulanan oturumlardır. Çocuğun yeni gelişimsel alanlarda ustalaşmasını sağlamaktır. Fonksiyonel duygusal gelişim basamaklarına göre çocuğun nerede olduğunu belirleyerek çocuğun üst basamaklara doğru ilerlemesini sağlamaktadır. Peki Floortime neyi sağlar? Floortime etkileşimi sağlar, başkalarıyla bağ kurmasını sağlar, amaçlı iletişimi sağlar, ilgiyi ve katılımı sağlar, geliştirir. Sembolik oyun, soyut düşünme gibi işlevlerin gelişimini sağlar.